Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki deste kartım var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri ya da bunu kendiniz için seçiyorsanız diğerini başka biri için seçebilirsiniz. Ben sırayla ikisine de e, açılımlarda bulunacağım. İki deste için de aşk, sağlık, kariyer, e, aile hayatı, e, sonra aklımdaki kişi, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım seçtiğiniz destede e, tuttuğunuz kişiyle ilgili ya da sizinle ilgili neler çıkacak. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı bir şey diye düşünüyorum. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız belki de enerjisel olarak hani bunu çektiniz, birini düşünüp karşınızda görmeniz gibi o kişiyle ilgili ya da kendinizle ilgili bir sorunun cevabını bulacakmışsınız gibi düşünüyorum. E, ikili tarotlar ve ikili kahveler, yüzlerce videom var kanalımda. E, videolarım var. Bunlardan bir tanesini herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. E, hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten beğeniyorsanız bu tarz videolarımı beğene basarak beni destekleyebilirsiniz ya da yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi ben ikisine de bakacağım. Şimdi buna bir demek istiyorum. Buna da iki. Siz ya birinci desteği ya da ikinci desteği seçin. Ee, ya da biri kendiniz için, ikisi başkası için olabilir. Ben sırayla ikisinde de açılımlarda bulunacağım. İlk önce birden başlayacağım ve ikinci destemizi yan tarafa koyuyorum. Bakalım. Ee, ilk destemizi karıştırıp yavaşça açılımlarımızda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak. İlk desteği seçenler için şöyle bir hemen toparlayalım. Karıştırdım. İlk önce aşk hayatı ile ilgili başlayacağım. Çünkü genelde sorularınız hep aşk hayatı ile ilgili. Herkesin en çok e, kafasındaki soru işaretleri aşkla ilgili sanırım. Sağlık her şeyden önemli olsa da aşk gerçekten e, önemli. Şimdi aşk hayatı ile ilgili bir pürüz var hayatınız, hayatınızda. Bir sorun var. Bu kişiyle anlaşamadınız, uzlaşamadınız. Aranıza giren başka biri olabilir. E, birleşemediğiniz bir durum olabilir. Bir problem içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim ilk karttan anlaşıldığı gibi. Ancak bu kişiyle ilgili güzel bir gelişme olacak. Eğer uzaktaysanız bir birleşme, yakınlaşma, ayrıysanız tekrardan bir barışma, bu sorunları çok hızlı bir şekilde çözmek gibi bir e, hızlı bir gelişme olacak aşk hayatınızda. Kendinizi daha güçlü, e, daha iyi hissedebilirsiniz bu ilişkide. Hani sürpriz bir haber, sürpriz bir birleşme, barış olabilir. Ama tekrardan aynı sorunlar gündeme gelebilir. Bu kişiyi hayatınızda bir konudan affedemiyor olabilirsiniz. Yani kalben istiyor ama mantıken istemiyor olabilirsiniz. Aslında bir şeyler rayında da gitmiyor ya da karşı taraf sizinle ilgili öyle düşünüyor da olabilir. Yani hep bir konu dönüp dolaşıp e, tekrarlanıyor ya da e, bir ayrılık, bir uzaklaşma sürekli yaşanıyor. Kısa bir süre sonra aynısını tekrardan yaşayabilirsiniz gibi çıktı. Maalesef böyle kartlarda aynı sorunun döngüsü gibi çıktı. Ben hep diyorum ya, bir insanla hep aynı sorunları yaşıyorsanız ve çözülemiyorsa bazen e, ayrılık bile doğru bir seçim olabilir. Bilmiyorum, yani belki de e, kırmızı çizgilerinizi farklı çizmelisiniz ki aynı hatayı size yapmasın. E, demek ki o kapıyı açık bıraktığınız için aynı şeyleri yapıyor da olabilir.
Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırdım. Hemen sağlıkla ilgili kartlarımızı çekiyorum. Sağlıkla ilgili sizin e, öngöremediğiniz bir, bir sorununuz var. Yani bu psikolojik olarak e, geleceği görememek, kaygı yaşamak gibi bir şey de olabilir ama işte kilo veremeyebilirim, ya ben e, işte bu rahatsızlığı atlatabilir miyim gibi böyle bir düşünceniz var. Sağlık konusunda ya da aileden biriyle ilgili bir problem var. Ama bu problemle ilgili güzel bir gelişme olacak. Bu gelişmeden sonra gerçekten sağlık için bir çaba harcanacak. Rahatsızlığı olan kişi psikolojik olarak rahatsızsa mutlu olabilmek için çabalayacak, psikolojik olarak kendini daha iyi hissetmek isteyecek ve e, uğraşacak ama e, zayıflaması gerekiyorsa hemen bunun için e, yapması gerekenleri yapacak. Tedavi olması gerekiyorsa olacak. Böyle bir gelişmeyle birlikte bir hareketlenme olacak. Psikolojik olarak yine e, rahatsızlık varsa kendinizi biraz yalnızlığa teslim etmek zorunda kalabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Yalnız kalmak da iyi gelecek bu arada. Hani yalnız kalmak her zaman kötü bir şey değildir ama biraz yalnızlaşmak isteyebilir, kendinizi inzivaya çekmek isteyebilirsiniz gibi çıktı. Ee, inşallah e, sağlıklı güzel günler geçirirsiniz. Şimdi kartlarımızı e, aile hayatı ile ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım aile hayatınızla ilgili kartlarınızda neler çıkacak. Şöyle hemen karıştırdım. Şimdi aileyle ilgili, ailedeki bireylerden biriyle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Bu bir bebek haberi olabilir, evleneceğinin haberi, işiyle ilgili güzel bir gelişme, kariyeriyle ilgili güzel bir gelişme olabilir. Hanede birinden gelecek bir haber sizi mutlu edecek. Aile hayatında güçleneceksiniz ama ailede sizi kıran, üzen ya da diliyle rahatsız, hani böyle sivri dilli olabilir bazısı isteyerek ya da istemeyerek ama böyle sizi kıran, yaralayan, böyle ruhani olarak biraz aşağıya çeken biri var. E, o tekrardan bunları yaşayabilir, yapabilir. E, sanki bir sorun varmış da o sorun tekrardan böyle gündeme gelecek. Tekrar böyle biraz e, mücadele verilecek o konuyla ilgili. Ve siz kendinizi böyle biraz e, bu konudan dolayı üzgün hissedebilirsiniz bir dönem ama toparlayacaksınız. Yani hani bu böyle uzun sürmeyecek. Toparlanmanız e, hızlı olacak ama sanki aynı gündem biraz sizi rahatsız edip biraz üzebilir ve sonra tekrardan toparlayabilirsiniz gibi de çıktı. İnşallah hani sorun olmasın ama olursa da çok hızlı toparlanacakmış gibi çıktı kartlarda. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda kartlarımızda neler çıkacak?
Bakın kısmet, yani direkt finans ve maddiyat, e, o arka arkaya güzel kartlar çıkıyor. Yani e, kısmetli bir döneme gireceksiniz. Borçlarınız varsa hızlı ödeyebilirsiniz. E, iş arıyorsanız bulabilirsiniz. Güzel bir iş, böyle hani e, paradan yana şanslı olacaksınız bir dönem. Yaptığınız yatırımlarda e, güzel karlı yatırımlar yapabilirsiniz. Hep böyle artı artı her şey güzel gidecek. Sadece bir uyarı kartı çıktı. Dikkat etmeniz gereken bir konu var. Para gelebilir. Kısmetli olabilirsiniz ama harcamalarınıza dikkat etmezseniz ya da yapacağınız yatırımlara, birikimlere dikkat etmezseniz kayba uğrayabilirsiniz finansal olarak. Bir konu sizin kafanızı karıştırabilir. Alışveriş tutkusu ya da yanlış birinin yönlendirmesiyle parasal olarak zor duruma düşebilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken bir konu varmış gibi ama bundan sonrası için sanki böyle kısmetli bir dönem sizi bekliyor. Maddiyat olarak, finansal olarak böyle bir güçlenme kartları çıktı sürekli. İnşallah öyle olsun. Finansal ve maddi anlamda güçlü olun inşallah. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırdım. Bakalım iş ve kariyerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Eğer ki çalışmıyorum diyorsanız aileden başka biriyle ilgili de niyet edebilirsiniz. Hani onun iş ve kariyeriyle ilgili. Şimdi çok çabalayan uzun zamandır biriyseniz eğer artık çabalarınızın karşılığını almak için gerçekten bekleyişe geçeceksiniz. Hani bazen böyle çok deriz ki çabalıyoruz, çok çabalarız. Hani böyle bir hedefimiz olur vesaire ama bazen deriz ki artık ben elimden geleni yaptım ve ben bir bekleyişteyim. İş ve kariyer anlamında bekleyişe geçtiğiniz bir anda çok güzel bir haber alacaksınız ve bu iş ve kariyer konusundaki yükseliş bütün aileyi mutlu edecek. Büyük ihtimalle maddi anlamda da gerçekten güçlü bir getirisi olacak. Ve birikim yapmaya başlayabilirsiniz bu sayede. Kutlama çıktı. Bu bir yeni bir terfi, yeni bir iş teklifi e, olabilir. E, bir kutlama da söz konusu ve zaten ailece de bir kutlama, böyle de bir kutlama çıkmış. İş ve kariyer anlamında artık böyle meyveleri toplama zamanı diyebiliriz. İnşallah öyle olsun. Hani güzel kartlar çıktı arka arkaya. Çok da e, güzel çıktı. Şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırıyorum. Bakalım bebek isteyenlerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi burada e, bebek için mücadele eden, tedavi gören, bekleyişte olan ve karı koca üzgün olan bir e, çift çıktı. Bebek konusunda problemler olabilir. Bu kişiler biraz daha beklemesi gerekiyor. Aslında gelecek haber ama bir süre beklemeleri gerekiyor. Belki de bir beş ay içerisinde gelebilir bu bebek haberi. E, sanki böyle mücadele veriyorlar, bekleyişi devam ediyor. Biraz da üzgünler, biraz kırgınlar ama bekleyişleri bir süre daha devam edecekmiş gibi çıktı. İnşallah Allah herkese en hayırlı zamanda hayırlı evlat nasip etsin. Şimdi kartlarımızı karıştırdım aklımdaki kişiyle ilgili. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Bu aklınızdaki kişiyi hem ben partnerinizmiş gibi hem de böyle arkadaşınız, çocuklarınızdan biriymiş gibi iki şekilde yorumlayacağım.
Bakalım neler çıkacak. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir mutsuzluk yaşamış olabilirsiniz. Bu kişi sizi üzmüş, yaralamış, aranızda bir kavga, bir gürültü, bir problem. Yani bu kişiyle aranızda sorunlarınız var. Aslında çok da çabalamışsınız bu ilişki için. Yine çabalamaya devam etmek istiyorsunuz. Yani bu ilişkinin bitmesini istemiyorsunuz. Yaralanmış, üzülmüş, geleceği görememiş, bir problemler yaşamışsınız ama tekrardan bu ilişki için emek veren taraf olacaksınız ve emek vermeye de hazırsınız gibi çıkmış. Bunu eğer ki bir kardeşiniz, çocuğunuz, bir arkadaşınız gibi yorumlamak gerekirse bu kişinin özel hayatında ya da iş hayatında gerçekten ciddi problemler yaşadığı bir dönem. Bu kişi gerçekten böyle gece uykularını kaçıracak kadar, geleceğini ve önünü göremeyecek kadar bir problem yaşıyor. İş hayatıyla ilgili, sağlığıyla ya da aile hayatıyla ilgili. Ama pes etmeyecek. Sağlığıyla da tedavi için ya da işte daha iyi olmak için, parasal anlamdaysa, finansal anlamda bir mutsuzluk, iş kariyer anlamındaysa çalışacak, emek verip bunları düzeltecek. E, ilişkisinde problem varsa bu sefer de ilişkiyi düzeltmek için uğraşacak. Bakın yola koyuluyor, hemen çalışmaya başlayacak ve gerçekten de düzeltecek gibi arasını çıktı. İnşallah öyle olsun. Problemsiz hayat çok az oluyor. Yine de hani önemli olan çabalamak, tekrardan pes etmeyip düzeltmeye çalışmak. Bence düzeltecek gibi çıktı. İlk desteği seçenler için açılımlar, açılımlarımız bunlardı. Dilerim istediğiniz her şey gerçek olsun. Ee, ikinci desteği hemen alıyorum. Birinci destemizi yan tarafa bırakıyorum. İkinci desteği seçenler için de kartlarımızı güzelce karıştırıyorum. Şimdi yine aşk hayatı ile ilgili başlayacağım. Bakalım aşk hayatımızla ilgili neler çıkacak. Bakın aşk hayatında bir güç kartı çıktı. Bu yalnızlar için hayatına girecek bir kişi ve güzel, güçlü bir ilişki. Onu mutlu edecek, motive edecek, güçlendirecek bir ilişki. Ee, ilişkisi olanlar için artık ilişkisini toparlanma, güçlenme, sürprizler, e, uzun zamandır birlikte olduğunuz biri ise bu kişiden evlilik teklif alabilirsiniz. Uzun zamandır düşündüğünüz biri varsa bu kişiden teklif alabilirsiniz. Birlikte olduğunuz insanla böyle sürpriz bir bebek haberi, yani güzel haberler, böyle ilişkiniz tamamen güçlenecek. <clears throat> Böyle öngördüğünüz ve istediğiniz şeyler doğrultusunda güzel gelişmeler olacak ve böyle güzel haberler alacaksınız. Kartların hepsi arka arkaya çok güzel çıktı ve bir sürpriz çıktı kartınızda. <clears throat> Çok pardon. Şimdi kartlarımızı e, sağlıkla ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım ikinci desteği seçenler için sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Hemen şöyle güzelce karıştırdım. Sağlıkla ilgili kartlarımızı çekiyorum.
Sağlıkla ilgili güzel bir haber bekleyen biriyseniz, evet bu haber gelecek. Size güzel, sizi mutlu hissettirecek. Psikolojik olarak çökmüşseniz, mutsuzsanız sizi mutlu hissettirecek güzel haberler, umutlar. Tedavi oluyorsanız güzel tedavi sonuçları, güçlenme, güçlenme. Sağlıkla ilgili hep güçlü, hep güzel kartlar çıktı. Tedavi görüyorsanız olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Tahlilleriniz varsa bu sonuçlarda temiz cevaplar alabilirsiniz. Aileden veya sizle ilgili bir haber bekliyorsanız bu güzel bir gelişme şeklinde gelecek. Çok da güçlü hissedeceksiniz kendinizi. Sağlık kartlarının hepsi çok güzel çıktı. İnşallah çok sağlıklı olun. Hani böyle e, kimin için niyet ettiyseniz ya da çok sağlıklı günler geçirsin inşallah. Şimdi kartlarımızı aile hayatıyla ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatıyla ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Aile ile ilgili bir şey için mücadele edilmiş ve artık bekleyişte bir kazanılmış gibi, yani bir problem, bir sorun, maddi manevi bir sorun atlatılmış. Artık güzel günlerin geleceğinin habercisi sanki kartlar. Böyle bir mücadele edilmiş, bu olay bitmiş. Bittikten sonra bir daha her şey sizin için çok daha iyi olacak. Bu aile hayatında bir kişi maddi anlamda sorunlar yaşadıysanız artık böyle iyiye gidip hatta birikim yapma zamanı olacak ve ailece çalışılacak, el birliğiyle böyle hani e, mücadele edilecek gibi bir durum var. Eğer ki bu ilişkide bir manevi bir problem varsa bu problem çözüldüğü gibi geleceğe dönük ilişkinin onarılması ve daha iyiye gitmesi için daha yapıcı hareketlerde bulunacak iki tarafta. E, böyle emek verecek, emek var çünkü burada ve bir birikim yapılıyor. Yani geleceğe dönük ilişkinin daha da iyi olması için de bir birikim yapılacak. Bence aile hayatıyla ilgili hep güzel şeyler çıkmış. Sanki bir sorunun ertesi ve güneş açmış gibi. İnşallah öyle olsun. Hani varsa bir sorununuz atlatmış olun. Şimdi kartlarımızı e, finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Finansal ve maddi konularda bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi çok çabalamış, çok emek vermiş, çok iş aramış olabilirsiniz. Borçlarınızı ödemek için didinmiş olabilirsiniz. Artık böyle e, yorulmuş da hissediyor olabilirsiniz. Böyle yorgun, artık ben elimden geleni yaptım dediğiniz anda sürprizlerle karşılaşacaksınız. E, finansal ve maddi anlamda böyle bakın artık size bir şeyler sunulmaya başlayacak. Ailece bir şifalanma kartı çıktı. E, aile içerisinde maddi sorunlar varsa bu sorun ya el birliğiyle çözülecek ya da aileden birine gerçekten güçlü bir yerden bir miras, bir para, bir iş, bir şey gelecek ve o, o şekilde de aile güçlenecek gibi çıkmış. E, finansal ve maddi anlamda böyle bir e, yorgunluk, bir şeyleri ödemek, bir zorluk, bir yatırım yapmak, belki zorlu bir süreçten geçtiniz. Artık böyle kendinizi yorgun hissettiğiniz bir dönemde artık meyvelerini toplamaya başlayacaksınız. Verdiğiniz çabaların karşılığını alacaksınız ya da çabalamasanız bile artık biraz böyle sizin için bir şeylerin hazır sunulacağı bir döneme geçecek. Ailece bir probleminiz varsa bu şifalanacak gibi çıktı finansal anlamda. İnşallah da öyle olsun.
Şimdi hemen kartlarımızı tekrardan alıyorum. Kartlarımızı bu sefer iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben e, çalışmıyorum diyorsanız aileden çalışanlarla ilgili herhangi biri için niyet edebilirsiniz. Bakalım iş ve kariyer anlamında kartlarımıza neler çıkacak. Hemen şöyle bakıyorum. Ee, bir şifa kartı çıktı. İş ve kariyer anlamında şifalandırmanız için kendinizi bir eğitim almanız gerekiyorsa alacaksınız. İş değiştirmeniz gerekiyorsa değiştireceksiniz. Bazen her bitiş yeni bir hayırdır. Ee, bir değişiklik yapacaksınız. Kendinizi güçlendirmek için iş ve kariyer anlamında yapmanız gereken adım neyse, iş değişikliği ise iş değişikliği, bir yatırım yapmanız gerekiyorsa ve kendi işinizi kurmanız gerekiyorsa işte o işi kuracaksınız. Eğitim almanız gerekiyorsa alacaksınız gibi gibi. Ondan sonrası daha da güzel günler sizleri bekliyor. Böyle güneşli günler. Eğer ki bu adımı atarsanız güzel günler, güçlenme, iş ve kariyer anlamında böyle daha bir yükseliş var. İşte o şifalandırmanız gereken noktayı iyi öğrenmeniz, iyi fark etmeniz ve gerçekten de adım atmanız gerekiyor o konuda. Yani ben iş anlamında ve kariyer anlamında ne yapabilirsem daha çok kazanabilirim, daha iyi bir iş sahibi olabilirim diye düşünüp o noktaya şifalandırdığınızda o noktayı daha da güçleneceksiniz ve her şey sizin istediğiniz gibi olacak gibi çıktı. İnşallah öyle olsun. Hani güçlenin, iş ve kariyer çok önemli. Bizi ayakta tutan şeylerden biri bence. Şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırdım. Hemen bebek isteyenlerle ilgili <clears throat> kartlarımızı seçiyorum. Eğer ki ben bebek istemiyorum diyorsanız o zaman da hani e, bebek isteyen başka biri varsa çevrenizde ona niyet olarak tutabilirsiniz. Zaten kartlar bakın e, zor bir süreci atlatmış e, bir aile, bir çift, onları mutsuz eden bir düşük, bir problem, bir sorun yaşamış olabilirler. Bu aile için sürpriz güzel bir bebek haberi, hatta belki iki bebek haberi gelebilir. İkiz bebek gelebilir. Çok çok e, sevinecekler. Bakın artık e, denge onlar içinde. Artık e, doğanın dengesi onlar içinde. Yani her e, insan nasıl çoğalabiliyor, e, doğum yapabiliyorsa artık onlar için de bu döngü gerçekleşecek ve gerçekten bu bebek haberi onları çok mutlu edecek. Daha böyle birbirlerine sahip çıkacaklar. Birbirlerini daha çok sevecekler. Bir aşk dolu günler onları bekliyor. Kesinlikle bebek haberi çıktı. İnşallah öyle olsun. Allah hani isteyen herkese doğru zamanda hayırlı evlat versin. Şimdi kartlarımızı e, aklınızdaki kişiyle ilgili karıştırıyorum. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Bu kişiyle ilgili ben kartlar seçeceğim. Hem part, partnerinizmiş gibi hem de aileden biri, arkadaşınızmış, eşiniz, dostunuz, e, pardon, ya partnerinizmiş gibi yorumlayacağım ya da hani böyle aileden biri, arkadaşınız, komşunuz, e, anne babanız gibi yorumlayacağım. İki şekilde de. Şimdi ilk önce partner olarak yorumlarsam bu kişiyle ilgili güzel bir haber e, kapıda. Eğer bu insanla ilgili bir haber bekliyorsanız, bu kişi uzaktaysa bu kişi gelecek.
Bu kişiyle ayrıysanız barışacaksınız. Beklediğiniz, ondan beklediğiniz haber, özür, her neyse gelecek. Bu kişiyle uzun zamandır birlikteyseniz, evlilik teklifi bekliyorsanız o evlilik teklifi gelecek ve büyük bir kutlama yapacaksınız. Bu kişiyle birliktesiniz ve bir bebek bekliyor istiyorsanız bu kişiyle ilgili bir bebek haberi alacaksınız, kutlama yapacaksınız. Sorunlarınız çözülecek gibi gibi böyle hani hem kafanızdaki soru işareti çözülecek hem de bu iki kişi çok mutlu olup bir kutlama yapılacak. Düğün haberi, nikah haberi, söz haberi gibi gibi de olabilir. Hani bu bir yeni bir başlangıç da olabilir. Bu kişiyle ilgili yeni bir başlangıç ve gerçekten bir birlikteliğin başlangıcı kutlanabilir. Çok güzel çıktı kartlar. Eğer ki bu kişi, aklınızdaki kişi bir eşiniz değil, partneriniz değil de bir arkadaşınız, kardeşiniz, çocuklarınızdan biri ise şöyle yorumlayabiliriz. Bu kişinin hayatında çok güzel bir gelişme olacak. Çok güzel bir haber alacak ve beklediği bir haber gelecek. Bu kişi birini bekliyor olabilir. O beklediği kişi gelecek. Beklediği haber gelecek. E, hatta bu kişinin hayatında bir kutlama yapacağı bir olay olacak. Yani e, bu kişi işiyle ilgili bir terfi alabilir, maaş zammı alabilir, bir bebek haberi alabilir, evlenme teklifi alabilir gibi gibi böyle hayatında çok güzel bir gelişmesi olacak ve kutlaması olacak. Hayatındaki bir şeyi kutlayacak ve bu kişinin hayatında bu dönem şanslı şeyler olacak. Hep böyle e, güzel güzel gelişmelerin olduğu bir süreç olacak. İnşallah öyle olsun. Hani hem sizin hem onun hayatında güzel gelişmeler olsun ama bence kartlar çok güzel çıktı. Bu da ikinci destemizdi. İkinci desteği seçenler için de kartlarımızda bunlar çıktı. Ee, umuyorum ve diliyorum istediğiniz her şeyin gerçekleştiği bir döneme girersiniz, döngüye girersiniz. İyi olan her şeyi alalım. E, olumsuz ve kötü olan her şeyi de e, yok edelim evrende, salalım gitsin, <laughs> yok olup gitsinler. İstediğiniz ve dilediğiniz her şeyin gerçek olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.